Küçükken herkesin olmak istediği bir şey vardır. Doktor, öğretmen, polis, şarkıcı, asker. Peki kimler ben şu olacağım dediği işi yapıyor? Bugün top kontrolü, dengesi ve top sürme kombinasyonu çok üst düzeyde olan, sağ ayaklı olmasına rağmen sol ayağıyla da hatırı sayılı işler yapan, hızıyla tabiri caizse Roadrunner'a benzeyen çalım atma işlerini sokakta öğrenmiş birini anlatacağım. Fenerbahçe'nin transfer ettiği kanat oyuncusu Saint Maximin kimmiş bakalım. Allan Saint Maximin on iki Mart bin dokuz yüz doksan yedide Fransa'da Paris'in güneybatı banliyölerinde bir yerleşim yeri olan Châtenay-Malabry'de doğdu. Üç çocuğun en küçüğü. Bir abisi bir de ablası var. Babası Alex Paris Diderot Üniversitesi'nde ofis yöneticisi olarak çalışırken annesi de Meudon'daki bir okul müdürüydü. Yani Maximin ekonomik anlamda çok da zorlu bir hayat yaşamamış diyebiliriz. Videonun başında küçükken herkesin olmak istediği bir şey vardır diyorum. Bunu söylememin sebebi aslında başrolümüze gönderme. Çünkü annesinin ve babasının önce eğitim demesine rağmen o yedi yaşından itibaren profesyonel bir futbolcu olacağını dile getirmiş biri. Nitekim bunu başarmış da. Zaten büyüdüğü Meudon adlı kasabada sokakta arkadaşlarıyla sürekli top oynuyorlar. Hatta bu bilgiyi bir tık daha artırıyorum. Ablası Cassandra ailecek nereye giderlerse gitsinler Maximin her boş bulduğu zaman da futbol oynadığını söylüyor. Okulda birçok spor alanında başarılı bir gençti. Basketbol, tenis, rugby, ancak futbol her zaman ilk aşkıydı. Aslında Maximin olmak istediği her neyse onu olabileceğini söylüyor. Hatta bilmeyenler için minik bir info daha vereyim. Annesi oğlunun üst düzey zekada olduğuna kendince ikna olmak için I Q testi yaptırdı. yüz kırk altı seviyesinde olduğunu belirten bir sonuç çıkınca oğluna ne yapman gerektiğini biliyorsun. Her şeyini derslerine ver ve futbolu ikinci planda tut demiş. Araştırdığım kadarıyla ailesine ve dinine düşkün biri. Ayrıca çok da yardımsever. Küçükken annesinin verdiği on euro harçlığı arkadaşlarına şeker almak ve maddi anlamda güçlük çeken insanlara harcıyormuş. Saint Maximin'in hayatıyla ilgili detayları yine ara ara veririz. Şimdi futbol kariyerindeki serüvenini anlatalım. Futbola altı yaşında Les Ulis'te başladı. Burası Île-de-France'da bulunan bir yer. on on dört yaşları arasında A C B B'de oynadı. on üç yaşındayken de Clairefontaine'e gitti. Burası ulusal bir futbol merkezi. Kylian Mbappe, Thierry Henry, Benzema gibi Fransız ve Fransız olmayan oyuncuların gelişimine katkı sağlamakla ünlü bir yer. Daha sonra on dört yaşındayken Paris'ten ayrılarak Saint-Étienne'in altyapısına geçen Saint Maximin ilk profesyonel sözleşmesini bir Temmuz iki bin on üçte imzaladı. Kulüpteki ilk sezonunda Christophe Galtier yönetiminde beş maçta yüz otuz sekiz dakika oynadı. Saint Maximin iki bin on beş yılında Saint-Étienne ile olan sözleşmesini Haziran iki bin on dokuza kadar uzattı ve kendisine daha fazla oynanma süresi vaat edildi. Ancak hayal kırıklığına uğrayarak beklediği sürenin çoğunu alamadı. Maximin iki bin on dört iki bin on beş sezonunda dokuz lig maçı ve iki Avrupa Ligi maçı olmak üzere kulüp adına toplamda on bir maça çıktı. otuz bir Temmuz iki bin on beşte Monaco Saint Maximin'in beş milyon euroluk transfer ücretini ödeyerek oyuncuyla beş yıllık sözleşme imzaladı.
Aynı gün hemen Alman kulübü Hannover'a kiralandı. Saint-Maximin sezon boyunca bir gol atarak on altı lig maçına çıktı. Ancak Hannover'da da uzun süre kalamadı. Alman ekibi sezon sonunda en alt sırada yer aldıktan ve Almanya'nın en üst ligindeki on dört yılını sonlandırdıktan sonra Bundesliga'nın ikinci ligine düştü. yirmi sekiz Temmuz iki bin on altıda Saint-Maximin Lig bir kulübü Bastia'ya bir sezonluğuna kiralandı. Kulüp adına ilk golünü yirmi Ağustos'ta Lorient'e karşı üç sıfır kazanılan maçta attı. Burada otuz altı maça çıktı ve üç gol attı. Ancak yine de küme düştüler. Lig şampiyonluğunu yeni kazanmış olan Monaco'ya geri döndüğünde düzenli süre alması zordu. Çünkü Kylian Mbappe, Rony Lopes ve Thomas Lemar gibi yetenekli hücum hattında fırsat verilmiyordu. Nice satılmadan önce sadece iki maçta oynadım. Saint-Maximin yedi Ağustos iki bin on yedide kulüp rekoru kırarak on milyon euro bonservis bedeli karşılığında Nice transfer oldu. Burada bir sezon Lucien Favre'nin yönetiminde oynadı ve ardından Patrick Vieira'nın yönetiminde iyi bir performans gösterdi. Hızlı ve direkt oyunuyla İngiltere'den, İspanya'dan ve hatta İtalya'daki büyük kulüplerden çok sayıda teklif alan Saint-Maximin seçimini Newcastle United'dan yana kullandı. Ağustos iki bin on dokuzda on altı buçuk milyon sterlin bonservis bedeliyle artık İngiliz ekibinin formasını giyecekti. Gençken en büyük hayallerinden biri Premier Lig'de oynamaktı. Hayaline kavuşan Maximin için asıl meydan okuma şimdi başlayacaktı. yirmi altı yaşındaki oyuncu süratli top sürme ve çalım atma yeteneği sayesinde kısa sürede taraftarların gözdesi haline gelerek Saint James Park'ta güçlü bir izlenim bıraktı. İlk sezonunda yirmi altı maçta forma giydi. üç gol attı ve dört gol pası verdi. O zamandan beri kulüp için önemli bir oyuncu olmaya devam etti. Premier Lig'de izlenmesi en eğlenceli oyunculardan biriydi Saint-Maximin. Gösterişli oyun tarzı nedeniyle sıklıkla Brezilyalı efsane Ronaldinho ile karşılaştırıldı. Her iki oyuncu da olağanüstü top sürme becerileri, yaratıcılıkları, gösterişleriyle bilinir. Hatta bazı taraftarlar ve yorumcular tarafından kendisine Fransız Ronaldinho lakabı takılmasına bile neden olmuştu. Hedefinin her zaman dribling yapmak olduğunu söyleyen oyuncuyu Newcastle muhabiri arkadaşım Chris'ten dinleyelim.
Hi Hazal, Chris Waugh from The Athletic here. I cover Newcastle United very closely, and for four years I watched Allan Saint-Maximin during his time on Tyneside, and it's fair to say that he was someone who thrilled supporters. He was a crowd favourite, he had a great relationship with fans. His social media was very amusing, and he's full of tricks and flicks, and on the ball he is exhilarating. He can absolutely destroy opposition sides at certain points. There were a couple of games which really spring to mind. Manchester City, the three three at the start of the twenty twenty-two twenty-three season springs to mind, but also various other times where he's dragged Newcastle through matches. His end product was not always there, his consistency was not always there. He isn't necessarily gonna track back, but in an attacking sense, Uh, he is someone who can win a match for a team. He can also be exasperating at times, uh, as sort of flair players can sometimes be, but it will be non-stop entertainment with Allan Saint Maximin, and I'm sure the supporters across in Turkey will absolutely love him, and it'll be interesting to see how he fares in a josemourinho side. So yes, a lot of exciting and interesting times ahead in terms of viewership of Allan Saint-Maximin's time there.
Newcastle'dan yirmi yedi nokta iki milyon euroya Suudi Arabistan ekibi Al Ahli'ye transfer olan Maximin burada istikrarlı bir sezon geçirdi. Astronomik maaşlarla transfer piyasasını alt üst eden Arabistan'da transferi oldukça dikkat çekmişti. El Ahli'de Firmino, Mahrez, Eduard Mendy ve Merih Demiral gibi yıldız isimlerle forma giydi. Takımı ligi üçüncü sırada bitirirken Maximin otuz bir maçın otuz birinde de ilk on birde başlayarak dört gol atıp dokuz asist yaptı. Bu onun Nice'deki beş gol ve dokuz asistlik performansından sonraki en skorer sezonuydu. Sezonun bitmesiyle birlikte Arabistan kulüplerinin yeni bütçelerinin açıklanması bir hayli gecikti. Bu durumda birçok oyuncunun Avrupa'ya geri dönmesine ön ayak sağladı. Jose Mourinho'nun da transferini çok istediği Maximin Portekizli hocayla görüşmesinin ardından ikna oldu ve yeni sezonda Fenerbahçe forması giyecek. Çevik ve atletik bir oyuncu olan Maximin'in inanılmaz bir dribling yeteneği var. Onun için izleyenlere keyif veren tipik bir kanat oyuncusu diyebiliriz. Rakibinin üzerinde giderken bir anda sağa sola yönelebilmesi, topla yaptığı kısa ve sık dokunuşlar, şut yeteneği ve attığı çalımlarla her defansın dengesini kolaylıkla bozabilen bir oyuncu. Kendisi Mourinho'nun özellikle belirttiği takımın hızını arttırmalıyız düşüncesiyle doğrudan bağlantılı bir transfer olacak. Oyun tarzı Brezilyalı yıldız Vinicius Junior'ı andırıyor. Hızlı, yaratıcı, çalım ustası ve sürekli hücum düşünen bir profil çiziyor. Süper Lig'i baz alırsak kapanan savunmalar karşısında rakip takımların defansını zorlayarak daha fazla gol fırsatı yaratabilir. Aslında ondan yüksek skor katkısı yerine genelde adam eksilten ve tehlikeli pozisyon yaratan bir tarz beklemek daha makul olur. Sarı lacivertli formayla neler yapacak hep beraber izleyip göreceğiz.